Anne?
Oho! Senin baş gözetme ekibin çoktan gelmiş de yerini almış bile.
Kabul ettik ya, bu fırsatı kaçırırlar mı? Asıl şimdi sen neler yapacaksın ben onu merak ediyorum sevgili ruhum.
Bekle ve gör.
Yemek hazır Menkıbe teyzeciğim, isterseniz buyurun.
Geliyorum kızım, geliyorum.
Geliyormuş. Aman ne büyük lütuf. Gelmeseydiniz de biz ayağınıza getirseydik bari. Tövbe tövbe. Hadi herkes yerine. Aa, ne bakıyorsun öyle çölde kutup ayısı görmüş deve gibi? Hadi boş durma, tabağını ver.
Annenin surat renginde bir elbise diktireceğim sevgilim kendime.
Geldim kızım, geldim. Yani bir an öyle daldım da.
Aman siz moruklar hep böylesiniz zaten. Ya kulağınız duymaz ya kafanız basmaz.
Bir insan bir dakika içinde bu kadar değişmez canım. Sanki sihirli bir el değmiş gibi değil mi Mazhar'cığım?
Hadi çabuk için çorbalarınızı soğutmayın. Çorbasını geç içenin kıçı borazan. Oha! Ağzına susturucu mu takacağız yani? Höpürdetmeden içsene şunu.
Pardon, pardon.
O susturucu fikri hiç fena değildi aslında.
Ha.
Gerçekten öyle bir alet olsa da Menkıbe Hanım'a takılsa hiç konuşmasa ne iyi olurdu.
Haydi! Sen de şöyle sinir sinir bakma da bitir şu çorbanı. Hadi.
Yoksa bugün bunun muayyen günü filan mı?
Ay ne bileyim ben anne.
Şşt, siz ikiniz. Bir daha fısıldaştığınızı duyarsam kafalarınızı tuttuğum gibi batırırım çorba kasesine.
Evet, varsa bir şikayetiniz çıkın ortaya, delikanlı gibi konuşun.
Anne, anne melek gibi dediğin kız bu mu? Cehennem meleği bile olmaz bu be.
Ne bileyim evladım. Biraz sinirli galiba şu anda. Yani belki ağrısı sızısı mı vardır ne bileyim.
Ee, siz ne laf anlamaz adamlarsınız be. Size biraz önce fısıldaşmayın demedim.
Aa, pardon, pardon. E, tuz, tuz. E, tuz istemişti de tuz.
Ah, tuz mu istemiştiniz Menkıbe teyzeciğim?
Ay!
Buyurun.
Te, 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 teşekkür ederim.
Ay bu kız da bir tuhaf yani Menkıbe Hanım. Başka çeşitlerimiz yok mu?
Evet, çorbalar bittiğine göre ben şimdi yemekleri koyayım.
Lütfen Firdevs ölümü öp izin ver, servisi ben yapayım. Size servis yapmak benim için büyük bir zevk ve şereftir.
Ay, peki canım, madem ki istiyorsun.
Ay bundan sıkıldım, deminki daha iyiydi. Ama biraz da Külhan Bey olsun bakalım.
Şşt, hıp teyze, uzatsana tabağını be. Alo, tontonum, sana diyorum. Uzatsana tabağını be.
Bu daha iyi oldu vallahi.
Ulan hem misafir diye çağırıyorsunuz, hem de boyuna iş yaptırıyorsunuz lan. Bu nasıl iş lan? Ha?
Harikasın ruhum.
E, herhalde harikayım hayatım.
Ah ulan bu sofralarda hayat eskittik biz. Ne diyorsak o.
Tabii, ne diyorsak o.
Bu mu kibar dediğiniz kız biraz daha akılsa delikanlılığın kitabını yazacak mı?
Ne, ne bileyim evladım. Morali bozuk herhalde.
Sadece morali değil, kişiliği de bozuk bunun.
He.
İstersen biraz da normal halini görelim, ne dersin?
Görelim ruhum hadi.
Bir, iki, üç.
Menkıbe teyzeciğim, yemekleri beğendiniz mi acaba?
Efendim?
Yemekleri beğendiniz mi diye sormuştum da.
Aa, tabii tabii. Eline sağlık Melek Bey olma. Yani kızım, kızım.
Afiyet olsun efendim.
Melek, sen iyisin değil mi?
İyiyim tabii. Niye kötü olayım ki Firdevs'cim?
Şimdi de biraz psikopat olalım bakalım.
Evet. İşte yine beraberiz. Ben yokken uslu durdunuz mu? Durdunuz mu lan? Durduk, durduk kara melek evladım, durduk. Güzel. Hadi şerefe. İçin lan!
Ay! Ay! Bravo vallahi. Mesainizi bir dakika bile sektirmiyorsunuz ya. Sizin sabahın köründe bana gelmekten daha önemli bir işiniz yok mu?
Yok tabii. Senin mürüvvetini görmekten daha önemli ne olabilir?
Çok güzel, çok güzel yani. Laf döndü dolaştı sonunda mürüvvete geldi.
Tabii.
Abi, annemle ben düşündük, taşındık.
Ve senin Melih'i bir kafeye götürmenin gayet de yararlı olacağına karar verdim.
Kafeye mi?
E tabii, böylece birbirinizi daha yakından tanıma fırsatı bulacaksınız.
Ama biz de sana eşlik edeceğiz. Yani kız yanlış anlamasın diye.
Ne? Siz de mi geleceksiniz? Kanka?
Aa, bu bücür musibet ne arıyor burada?
Ay, Müfit Bey hoş bulduk. E, biz iyiyiz.
İyi. Ne işin var senin burada? He? Selvi boylum.
Gene darbe mi oldu? Al yazmalım. <laughs> Ya sokağa çıkma yasağı mı var? Bu nasıl soru kanka?
Tanıştırayım. Müstakbel gelinimiz Melek Hanım ve abimin kan kardeşi Müfit Bey. O bir Müfit.
Memnun oldum Melek Hanım.
Ben de efendim.
Kendini kamber sanıyor.
Hadi ya, yalı kazığı gibi dikilip durmayalım. Bir yere oturalım ya, hadi hadi.
Evet, biz de şöyle bir yere oturalım.
Ben de.
Aa, evet siz de. Siz de gelin Müfit Bey.
Oo, bizimkiler sürü halinde dolaşıyorlar artık. Bu sürüye bir de çoban lazım. Eh, ne yapalım? O da ben olayım bari. Nasılsın kocacığım?
İyiyim hayatım. Oo, ekip tamamlandı. <laughs> Şenlik başlıyor.
Ne şenliği kanka? Hakkari ananas şenliği mi?
Hayır, gelin kaynana şenliği. <laughs>
Durun, durun size yardım edeyim efendim. Girin koluma. Yavaş.
Gördün mü ne kadar iyiliksever bir kız. Tam aradığım gelin.
Görürsün sen şimdi aradığın gelini.
Ah ne iyi. Ben yaşlanınca melek gelinim bana bir güzel bakacak.
Aa, ne bakacağım be? Sen beni hizmetçi mi sandın dinozor kılıklı karı? Hadi git de huzur evinde baksınlar sana.
Ah, <laughs> şaka, şaka yapıyor, şaka şaka.
Ya çok şakacıdır.
E, Mazhar, ne şakacı bir hanım bu Melek Hanım.
Ee, şaka anlayışı biraz eşeğim trak gibi ama neyse.
Ay, burası çok güzel bir yermiş.
E, tabii Mazhar bütün güzel yerleri bilir. İnşallah evlenince hepsini bir bir gezersiniz.
İnşallah hep birlikte gezeriz efendim. Zaten sizi yanımızdan ayırmayı hiç düşünmüyorum.
Ah yavrum benim, canım yavrum, canım.
Abi maşallah öyle de namuslu bir kızdır ki bu Melek. Yani bırak bir erkeğe yan gözle bakmayı, göz ucuyla bile bakmaz.
Ya, aa, ne?
Ya demek bakmasa?
Vay be, iyi ki buraya gelmişiz ha. Ortalık cillop gibi çıtır dolu. E sen de fena değilsin ha bücür.
Kızı Şamaroğlan'ına çevirdim be Ruhsar.
Ne yapalım? Kendileri kaşındı.
Şşş, bıdık yavru. Hepsi senin mi güzelim?
Efendim?
Ay, yok bir şey, yok bir şey. Arkadaş pop müziği şarkı sözü yazarı da. Ya Müfit Bey işte.
Ya.
Sana söylüyorum bıdık, baksana buraya. Bugün boş musun?
Nasıl yani?
Aa, bana diyor, bana diyor yavrum diye. Sen önüne bak bakayım Müfit.
Senden de ne yavru olursa yavru menkıbe.
Anne, bu muydu namuslu dediğin kız? Pes yani.
Ne bileyim evladım, ortam çarptı herhalde. En iyisi kalkalım biz.
Hadi bir dakika ya, bir manita ayarlamadan nereye gidiyoruz?
Yürü hadi, yürü, yürü. Yürü.
Ay burada da varmış, ne güzel şeysin sen. Koca karı sana da bulurduk bir tane ya.
Bana bak.
Selçuk, tribünümü aldın mı?
Ne?
Zıt. Ya kanka.
Ne, ne var?
Sana bir şey soracağım.
Sor.
Ya bu Melek'le nasıl anlaşıyorsun sen?
E işte haklısın, kız biraz garip galiba. Bir dakikası bir dakikasına uymuyor.
Evet evet. Yani bunalım takılıyor galiba.
Evet gördün işte.
Bazen zıvanadan çıkıyor.
Gerçekten ya.
Sonra tekrar zıvanaya giriyor.
Hadi lan.
Ne? Bu akşam da yemeğe gidiyoruz oğlum.
Yemeği mi? Ne yemeği oğlum bu?
Her türlü yemek olabilir. Melek şiş, melek sahanda, melek buğulama, cevizli melek tatlısı, melek parmağı, melek gölgesi.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Ben sana bir şey soracağım. Tribünü aldın mı?
Ne?
Zıt Melakovski.
Ne salaksın be.
E, ben de bir mantar çorbası alayım. Melek var ya Melek, bu restorandaki aşçılardan çok daha güzel yemek yapar. Alaluna gibi kız vallahi.
Melek bu menüdeki yemeklerden çok daha fazlasını yapar. Hatta yanında içecek olarak diyet kola bile yapabilir, değil mi Melek?
Beni utandırıyorsunuz efendim.
Nerede kaldı bu ruhsar ya?
Ne dedin? Anlamadım.
Nerede kaldı bizim yemekler dedim. Gelse de artık bir an önce eğlence başlasa.
İsterseniz ben gidip mutfaktan yemekleri getireyim.
Yok kızım yok. Otur sen, şimdi gelir. E zaten acelemiz yok ki, öyle değil mi? Ah geldi bile işte. Ah teşekkür ederim.
Hah geldi. Neredesin ruhum?
Ay bir damla yağmur yağmadı ki. Ta Güney Afrika'ya yağan yağmurla geldim.
Aa.
E Güney Afrika üzerinden de buraya gelmek epey zaman alıyor elbet.
Ama bir daha bekletme beni ruhum. Seni çok özlüyorum.
Bana bir şey mi dediniz efendim?
He? Yok yok bir şey yok.
Sana bir şey dese ne olacak dingil? Sen kendi işine bak.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Hey garson! Gel lan buraya.
Buyurun efendim, bir şey mi var?
Bu çorbanın içinden saç çıktı.
A- Ama nasıl olur efendim, bizim aşçımız on yedi senedir kel.
Bana bak. Bu çorbayı eğer hemen değiştirmezsen sen de kel olacaksın. Hem de cızlamı çekmiş bir kel. Anladın mı? Hıyar ağası.
A- anladım efendim, çorbanızı hemen değiştiriyorum.
Hem bu tabaklar ne böyle? Gazetelerin kuponla verdiği tabaklar bile daha güzel.
Hı, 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 hı. Kek nefis olmuş. Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun Menkıbe teyzeciğim. Ama kusura bakmayın, sadece yedi çeşit kek yapabildim. Bir dahaki sefere söz en az on beş çeşit kek yapacağım.
Ee, hadi yapsana numaranı. Vakti gelmedi mi sence?
Gelmez mi? Gösteri başlıyor.
Oo, maşallah maşallah. Eyüp Sultan güvercini gibi götürüyorsunuz. Benim o kekleri yapana kadar canım çıktı. Siz lüp lüp indiriyorsunuz mideye. İyi vallahi.
Ya, <laughs> ay işte gene şaka yapıyor. Gördün mü Mazhar? Ay ilahi Melek. Ay hem hamarat hem de esprili.
<laughs> Tam da bizim soylu ailemize göre değil mi anne?
Başlatma lan soyuna sopuna, kılına tüyüne.
Aferin kız söyle. Zamanımda benim içimden geçirip de söyleyemediğim her şeyi söyle. Hatta şunu da söyle. Masaya da biraz rahat bırakın da nefes alsın çocuk.
Aa, ne bu canım? Mazhar'ı da bir rahat bırakın da nefes alsın çocuk.
Aferin, iyi söyledin.
Ay, ay Allah iyiliğini vermesin Melek. Ay yani versin versin. Ay, ay nereden de bulursun böyle lafları? Ay hiç güleceğim yoktu vallahi.
Ee, bu ne be? Mıymıntı makamında müzik mi dinleyeceğiz hep? Oh be, şöyle biraz kendimize gelelim.
Aa, yeter ama artık Melek. Her şeyin de bir sınırı var canım.
Sen sus kız çatlak. Abine kız bulmaya çalışacağına kendine koca bul koca.
Ay Allah'ım Allah'ım. Ne oluyor sana Melek? Sen ne söylediğinin farkında mısın?
Ruhsar yeter ama artık. Ya bak neredeyse kavga edecekler. Tekrar normale döndür şu meleği.
Ne güzel eğleniyoruz ama kocacığım.
Ya bırak şimdi, yapma Allah aşkına ya. Kan gövdeye götürecek baksana.
İyi peki tamam.
Bana bak gerizekalı Firdevs. Fazla konuşma yoksa oyarım o fıldır fıldır gözlerini.
Aa, bu da iyice manyaklaştı be.
Şşt, bey deme kızım, ayıp. E bizim soyumuz ta yedinci Mahmud'a dayanıyor.
Ulan moruk. Senin soyunu sopunu yedi ceddini sinemaya götürürüm ha. Hormonlu Titanik.
Ee, Ruhsar tamam yeter artık ya. Eski haline döndür şu meleği ya.
Ay, yapıyorum yapıyorum olmuyor Mazhar.
Ne demek olmuyor be? Yap şöyle bir şeyler yapıyorsun ya sabah sabah böyle.
Ay, bilmiyorum. Hiçbir şekilde kontrol edemiyorum onu.
Allah Allah. E, ne olacak şimdi?
Hadi hadi hadi. Bu kadar çene yeter. Şimdi doğru evinize gidiyorsunuz. Ve genç sevgilileri yalnız bırakıyorsunuz.
Yalnız mı?
Yok ya.
Kızım sen iyi misin?
Gayet iyiyim. Ama eğer hemen gitmezseniz siz kötüleşeceksiniz. Bu saatte acil servis köşelerinde sürünmek istemezsiniz herhalde.
Firdevs yürü kızım. Belki Mazhar'la baş başa kalmak istiyordur. Belki de kocasızlık başına vurmuştur. Gidelim biz.
Gidelim anne.
Hadi hadi yürü. Anca gidersin taş arabası. Tak çantayı koluna, herkes yoluna. Yürü bakalım hadi çabuk. Nerede hareket orada bereket. Çabuk çabuk hadi dışarı sus konuşma. Gel buraya keçi. Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El